İnsanoğlunun içerisindeki kötülüğün yayılması için ciddi bir zemin oluştu. Bu zemin, bu çağın getirdiği zemin, çağın getirdiği yaşam felsefesi değişiklikleri var. İnsanların kötülük yapmayla ilgili önüne seçenekleri daha da çoğalttı. Yani daha önce bir insan toplumda doğuyordu, komşusunun kızıyla evleniyordu, babasının işini yapıyordu, doğanın içinde yaşıyordu. Kötülükler daha sınırlıydı. Ama şimdi birdenbire iyi de hızlı yayılıyor, kötü de hızlı yayılıyor. Kötünün şöyle bir özelliği var. Kötü, olumsuz olaylar, olumlu olaylara karşı insan beyninde altı misli daha erken algılanıyor. Doğuştan, yaratılıştan beynimizin programlaması şöyle. Bir insan normal olaylar yürürken hayatını sürdürüyor ama bir yerde bomba patlasa, bir ses tonu yükselse bütün işi bırak onunla ilgilenir. Beynimizin cevap verme tepkisi olumsuza, negatife altı misli daha hızlı. Böyle olunca kötü ve kötücül olayların çarpıcı etkisi var. Medyanın da yaşamsal gıdası, negatif olaylar, sıra dışı olaylar.
Evet.
Onlar da daha çok bunu yakalamaya çalışıyorlar, yakalıyorlar. Bu da ne oluyor? Kötülük daha ciddi şekilde hızlı, yaygın hale geldi.